Beyaz bayrak kalktı, start verildi. yirmi üç Nisan koşusu başladı sayın yarışseverler. üç numarada Duman rakiplerinden iki boy sonra koşuya başladı. Orta kulvardan atak yapan iki numarada Deniz Efe liderliği aldı. Farkı iki boya kadar çıkardı. İkincilikte dört numarada Pıtır onu takipte. Bunun hemen dışına altı numarada Sarafim geldi. O şimdi ikinciliğe kadar sokuldu. iki boy geride ortada sekiz numarada Gözpınarı dördüncülükte. Bunun hemen sağrısında içinde beş numarada Rüzgar Dahan. iki boy gerisinde yedi numarada Tunç Siperi var. Bunun iki boy gerisinde dokuz numarada Kurşun İli. iki boy geride dışta üç numarada Duman var. Bunun da iki buçuk boy gerisinde son sırada bir numarada Demirberke şeklinde atlar son altı yüz metreye giriyor. iki boyluk farklı iki numarada Deniz Efe önde. dört numarada Pıtır takipte. Dışında altı numarada Sarafim şeklinde atlar virajı dönüyor. iki numaralı Deniz Efe virajda iki buçuk boyluk farklı önde döndü. Son dört yüz metreye de bu farklı önde giriyor. İçeriden dört numarada Pıtır'ın, dışından altı numarada Sarafim'in ataklarıyla safkanlar son üç yüz metreye doğru yaklaşıyor. iki buçuk boyluk farkla iki numaralı Deniz Efe koşunun lideri. Şimdi ortaya doğru geldi dört numarada Pıtır, oradan yaptığı ataklarla rakibiyle olan arayı azaltma uğraşında son iki yüz metreye de iki buçuk boyluk farkla iki numaralı Deniz Efe önde giriyor. dört numarada Pıtır ikincilikte arayı azaltma uğraşında. Yine de iki numaralı Deniz Efe önde. Pıtır gelse de iki numaralı Deniz Efe kazanıyor. dört numarada Pıtır ikinci oldu. Üçüncülük için yedi numaralı Tunç Siperi, altı numaralı Sarafim ve hemen ortalarındaki beş numaralı Rüzgar Dahan fotoya yakın giren safkanlar oldular. Açık grup üç mücadele yirmi üç Nisan koşusunu iki numaralı Deniz Efe Ahmet Çelik'le kazandı.